Takla nasıl atacaksın? Aa arkadaşlar. Oo, Masal çok güzel takla atıyor. Çok güzel.
Sana yapacağım.
Çok güzel takla atıyorsun Masal, çok beğendim. Vay çok güzel. Bekle bir tane daha, bir tane daha bekle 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 orada bekle. Masal dikkat et, dikkat et. Ah Masal çok karanlık oldu. Masal. Masal neredesin Masal? Masal. Masal elektrikler gitti, neredesin? <gasps> Masal. Masal yok. Masal. Masal neredesin kızım? Masal. Masal neredesin? Masal burada mısın? Masal. Masal. Masal kayboldu ya. Masal nerede? Masal. Neredesin Masal? Masal neredesin? Öf. Masal kayboldu bir anda ya. Masal. Masal. Masal yok. Üf. Masal'ı nereden bulacağım şimdi ya? Masal nerede ya? Masal ya Masal. Ah Masal. Masal ne oldu sana? Ne oldu kızım? Hii. Aa Masal ne oldu? Masal dur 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 açacağım ağzını. Hih, takılmış. Aa çok takılmış dur. Aa, açtım Masal. Ellerini de bağlamışlar ya. Çıkar şu ellerini de. Çıkart çıkart çıkart. Nereye kayboldun bir anda karanlıkta?
Hep birisi beni aldı, göremedim.
Göremedim mi? Kimdi? Nasıl biriydi? Masal çok korktum seni kaybettim diye ya. Kim kaçırmak ister ki seni? Kaçırmasınlar seni ya.
Eller yapış yapış duruyor.
Geç, baksana bağlamışlar Masal'ı ya. Bantlarla bağlamışlar. Hih, Masal içeriden ses geliyor. Bu da ne?
Ya bu ne?
Bu ne?
Elinde bir şey mi?
O Masal kaç, elinde bir şey var.
Hemen gel gel gel.
Kaç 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 kaç.
Kapat.
Kaç kaç. Kapat kapat. Ay kapı da kapanmadı Masal, kapıyı kapat çabuk. Masal o da neydi öyle?
Sıkı tut, acıyor.
Sıkı tuttum tamam mı? Tuttum tuttum tuttum. Bir şeyler atalım. Onun ayaklarını kıralım, bir şeyler yapalım.
Şunları koyalım mı önüne?
Onu yok. Hayır oraya koymayalım. Ona bir şeyler fırlatsan yere düşmez mi?
Sen tut sıkı.
Tamam tuttum ben sımsıkı. Sen git bir şey sımsıkı tuttum. Onu mu fırlatacaksın? Yok yastık fırlat bir tane yastık. Koş yastık al bir tane. İki tane mi aldın? Hepsini fırlat ona. Aç kapıyı fırlat hepsini. Gel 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 çabuk çabuk.
En büyüğünü fırlatalım.
En büyüğünü fırlat. En büyük.
Onu en başta yapalım bence.
Nasıl?
Korksun. En başta korksun.
Evet hepsini atalım gel. Korksun. Bekle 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 yavaş. Kapıyı açtığım anda dikkatli ol tamam. Sana saldırmasın. Dikkatli ol dikkatli ol.
Ey.
Masal fırlat fırlat fırlat. Fırlat. Hepsini fırlat. Hepsini fırlat. Aa bana fırlattı Masal. Hepsini fırlat vur. Aa Masal. Masal yere düştü yine sürünerek geliyor baksana. Sürünerek geliyor.
Gel gel.
Gel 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 kaç kaç kaç. Sürünerek. Aa yine kapıyı. <gasps> Az daha elin sıkışıyordu. Dikkat et. Masal yine sürünerek geliyor ya.
Yıkılmış burada.
Ha?
Burada kalın.
Yine asılmış. Masal sıkı tut kapıyı. Sıkı tut sıkı tut. Sıkı tut. Aa, aa Masal. Masal düştü yere. Masal çok sert vuruyor kapıya. Masal dikkatli ol. Aç.
Masal, masal sıkı tut kapıyı, sıkı tut, sıkı tut, sıkı tut. Sıkı tut. Aa masal kapı açıldı, yere düştü. Masal yine ışıklar gitti masal. Masal kaybolma. Masal neredesin? Ses ver. Masal, masal tuttum elini. Tuttum elini. Aa masal seni çekiyorlar. Masal, masal nereye gitti masal? Gitti masal. Masal, masal neredesin? Masalı yine götürdüler ya. Masal, masal seni götürdüler yine. Masalı yine aynı yere mi götürdüler acaba bakalım. Burada mı masal? Masal. Masal burada yok. Nereye gitti acaba, içeride mi? Masal, masal neredesin? Kuş, masal nerede söyler misin? Masal yine kaçırıldı ya. Üf, nereye kaçırıldı acaba masal ya? Masal, masal ses ver. Masal, masal. Aha, masal, masal. Ay, masala bakın ya, yine, yine. Masal kim yakaladı? Yine o mu geldi ya? Hii. Masal sana bir şey söyleyeyim mi? Elektrikler kesildiği anda seni yakalamaya çalışıyor. Çek, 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 ellerini çek. Çek alttan çıkart. Aa bunu nasıl keseceğiz? Dur şuradan keseyim onu. Yine yine masalı kaçırmaya çalıştı. Masal elek, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tane el feneri alacağım. El feneri alacağım.
Ben takla atacağım.
Takla atma, takla atma. Masal seni kaçırıyorlar. Sen takla atmaya çalışıyorsun. Masalı kaçırıyorlar. Masal bir, bir tane bir tane el feneri.
Bir şey gösterebilir miyim?
Masal takla atma lütfen. Seni kaçırırlarsa bu sefer yakalayamam bak lütfen. Hayır, hayır, dikkat et, dikkat et. Yine kaçırırsa seni yakalayamam. Nerede oldu? Masal ne oldu? Hih, Masal bayıldı masal. Masala bir şey oldu masal. Masal. Dur bekle geliyorum hemen masal. Bekle geliyorum. Masal neredesin? Masal. Masal. Masal yine kayboldu masal. Neredesin masal? Ben gelene kadar yine elektrik gitti, ışıklar gitti. Işık, ışık, ışık. Işık yanmıyor mu? Aha burada yandı ışık. Masal. Aa masalı bu sefer kaçırmamış. Masal. Masal. Dur geliyorum hemen, sana ilaç getiriyorum masal. İlaç getiriyorum hemen geliyorum.
O bir insan, onu bırakmalıyız. Olamaz.
Hayır asla. Beni daha fazla kızdırma. Kal artık sen benim küçük bebeğimsin. <laughs> Bebeğim. <laughs>
Pırpır T V çok neşeli hem de eğlenceli.